Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recm edilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmanirrahim'dir. Ahzab suresine giriş yapmıştık. Ee, biraz ara vermek zorunda kaldık. Şimdi inşallah devam edeceğiz. Ancak ilk işlediğimiz ayetler üzerinde özetle değinelim. İlk beş ayete baktığımızda Allahu Teala şöyle buyuruyordu. Ey Nebi, Nebi'ye bir ithaf vardı. Ey Nebi, Allah'a takvalı ol. Kanuna uyarak korun. Kafirlere ve münafıklara itaat etme. Gerçeği kanunu takmayan ve içten pazarlıklı ruhu alım satıma meyilli duruma gelmiş ve şartlara göre değişkenlik gösteren menfaatperest çıkarcı kimselere bunlara uyma diyor Allahu Teala. İnnallâhe kâne alimen hakîme. Şunu da çok iyi bile ki e, Allahu Teala sürecin bilincindedir ve bilendir. Bu Nebiye hitabetten, uyarıdan sonra şunu yap diyor Nebiye, tabi olacaksan diyor, ma yuha ileyke, sana ne vahyedildiyse mir Rabbik, Rabbinden ona tabi olacaksın ve Allah amel olarak ne yaptıysan ondan haberdardır. Bunu da iyi bil diyor Allahu Teala. Allah'a karşı tevekkül et, ona sırtını yasla, daya ve kefa billahi vekile. Ve Allah'ı kendine vekil olarak yeterli bil. Bundan sonra bir örnek vermişti Allahu Teala. Bunları tekrar okuyalım ki incelememiz sağlam olsun. Allah bir adam için kalbinden iki yapmadı. Yani Allah ma ceale Allahu reculun min kalbeyni fi cevfihi, karın boşluğunda bedeninde iki kalp yapmadı. Ve me ceale ezvacekum Ellâi tuzahirûne minhunne ummehâtikum. Eşlerinizi de zevçlerinizi de zihar etmişseniz, yani evlilik sözleşmesini tek taraflı fesih edip sırtınızı dönüp yol ayırdığınız kendinize göre tek taraflı eşlerinizi de analarınız yapmadı. Ve mâ ceale ed'iyâekum ebnâekum. Evladım diye çağırdığınız kimseleri de oğullarınız, evlatlarınız yapmadı. Bu sadece sizin ağzınızla dediklerinizdir ve Allah gerçekten gerçeği söylüyor, doğruyu, hakkı ve böylece sizi hidayete rehber ediyor, kılavuzluyor. Yol odur. Böyle örnek verdikten sonra Allahu Teala evlatlık konusunda bizlere beşinci ayette mealinden okursak, o evladım diye çağırdığınızı, çağırdıklarınızı babalarına nispet ederek çağıracaksınız. Bu Allah'ın indinde doğru olandır. Adalete, dengeye yakın olandır. Kıstaslı. Ama babalarını bilmezseniz diyor, bunlar sizin ihvanlarınızdır, dinde kardeşlerinizdir ve mevelalikum ya da dostlarınızdırlar. Dostlarınızdırlar. Gerçek hayatta dostlarınızdırlar. Kan bağı yok aranızda. Buna da dikkat edin diyor Allahu Teala. Ve leyse aleykum cunahun fîmâ ehta'tum bihi. Artık bilinçsiz bir şekilde bu hataya, yani bilinçsiz bir şekilde oğlum evladım diye söylersen bunda size bir günah yoktur. Ancak e, taammi olarak kalbinizden istekle çağırdıklarınızda günah vardır. Ve kânallâhu gafurun rahim. Allah gafurdur rahimdir. Evet. Bu uyarılardan sonra şöyle Nebi'nin önemine Allahu Teala değinmişti altıncı ayette. Nebi diyor, evladır diyor, emin olarak inananlara, seçilmiş, kutsanmış olan kişi, emin olarak inanan müminlere önceliklidir, yakındır. Min enfusihim, kendilerinden. Ve ezvacuhu ummehatuhum. Nebilerin ezvacı, zevceleri de sizin analarınızdır diyor. Ve emin olarak inananlara burada hitabet var. Ve ulul erham ba'duhum evlâ bi ba'din fi kitabillah. Allah'ın kitabında, yazgısında, kanununda rahimdaşlar, rahim sahipleri Bunlar da kendi aralarında yakınlık dereceleri vardır. Ee, <clears throat> Minel müminine vel muhacirine ella en tef'alu ila evliyaikum ma'rufan. İnanan müminlerden ve muhacirlerden rahimdaşlar kendi aralarında daha yakındırlar birbirlerine. Ancak e, dostlarınıza meval, hani bir önceki ayette diyor ya burada, yani birbirinize böyle kan bağı olmayan şekilde evlat mevlat böyle çağırmayın. E, ancak dostluk kurarsanız bunlarla, ona göre faaliyette bulunursanız, onda da marufa uygun olarak davranın. Rahimdaşlarınızın haklarını yemeyin manasında miras konulu dokunuş var burada. Kâne zâlike fil kitabı mestura. Hepsi zaten Allah'ın kitabında satırlanmıştır. Bu girişlerden sonra bu girişlerden sonra yedinci ayetten devam edelim. Allahu Teala nebilerden misak aldığında, misak, tutulacağına dair vesikalı sözleşme ve minke, nebilerden ve senden tutulacağına dair vesikalı sözleşmesini aldığında diyor, e, Nuh'tan, İbrahim'den, Musa'dan, İsa İbni Meryem'den ve azza minhum misakan galiza, hepsinden misak-ı galis, kalınca, iyice, sapasağlam, sertçe misaklarını aldık diyor Allahu Teala. Bunun sebebi şuydu. Liyes ele sadıkine an sıdkihim. Sadıkların sıdkı belgelensin diye, sual edilsin diye. Ve adde lil kafirine azaben elime. Ve kafirlere de gerçeği takmayanlar için de azabı elim, şiddetli işkence olsun diye. Allahu Teala belgesiz iş yapmıyor. Şimdi dokuzuncu ayetten yavaş yavaş geliyoruz. Epeyce özet yapmadık, yani üzerinde durmadık bu surenin ara verdikten sonra. Şimdi yavaş yavaş geliyoruz inşallah. dokuzuncu ayetten başlayalım şimdi.
Ya eyyühellezine amenu. Ey emin olarak inananlar. Üzkür nimetallahi aleykum. Hatırlayın, zikredin nimetini Allah'ın sizin üzerinize olan nimetini. İzcaetkum cunudun. Ne zaman ki size ordular geliyordu. Fe erselne aleyhim rihan. İrsal eyledik, gönderdik onlara rüzgar ve cunuden ve ordular. Lem teravha. Siz onları göremiyordunuz. Sizin fark etmediğiniz, siz o esnada düşman geldi, gelecek, geliyor diye bir endişe, tereddüt içindeyken Allahu Teala da farkında değil iken sizler onlara rüzgarı ve ordularını göremediğiniz gönderiyordu. Gönderiyordu. Ve kânallâhu bimâ te'melûne basir. O esnada sizin amellerinizi, yaptıklarınızı Allah basir esmasıyla görüyordu. Şimdi onuncu ayetten devam edelim. İzcâekum min fevkikum ve min esfele minkum. Sizin üstünüzden ve alt tarafınızdan size geldiklerinde ve iz zâatil ebsâru ve belagatil kulûbul hanâcire, o esnada sizler gözleriniz fal taşı gibi açılmıştı. Gözleriniz kayıyordu neredeyse. Ve kalpler hançer gibi gırtlağınıza dayanmıştı. Heyecandan, o panikten. Ve tezinnûne billahi ezzunûn. Ve siz o esnada Allah hakkında zanlar içindeydiniz. Zanda bulunuyordunuz. Biraz düşünün. Şöyle düşünün. Düşman alttan, sağdan, soldan artık her yönden yanaşıyor. Ve sizler de Nebi ile berabersiniz.
Ancak içinize bir korku doldu. Öldürülme endişesi, korkusu ve Allah hakkında zanlara e, sahip oluyorsunuz. Zanda bulunuyorsunuz. Ne gibi zanlar olabilir bunlar? Olumsuz zanlar. Yani Allah bizi sattı mı? Bizi yüzüstü mü bıraktı? Gibi zanlar. Bunu yapanlar emin olarak inananlar, müminler. Zanda bulunuyorlardı. Zaten burada ayetin devamında hunalike ebtüliyel müminune ve zülzilu zilzalen şedide. Burada diyor o esnada emin olarak inananlar sınanıyordular. Bela verilmişti onlara. Öyle bir sınanmaydı ki zülzülü zilzalen şediden, şiddetli sarsılışla sarsılmayla, cidden ağır bir imtihan. Bu sınanma esnasında biliyorsunuz e, kolay yol yok. E, hepimizin farklı zaafları, eksiklikleri var. Artık kendimizi ona göre tartacağız ve bunları tespit edip kanunla kendimizi yargılayacağız. Özümüzü, nefsimizi. Ve şunu da iyi bileceğiz ki ne taraftan acziyetimiz çoksa oradan imtihan edileceğiz. Artık orayı elimizden geldiğince fazla bize zarar vermeyecek şekilde hüküm edeceğiz. Hakim altına alacağız. Şimdi devam edelim. Burada bir imtihan vardı diyor Allahu Teala. O düşmanın alttan üstten saldırma esnasında ve zanlar içinde bulunuyordu emin olarak inananlar. Evet. Şimdi burada insan tipleri beladan sonra, sınanmadan sonra İnsanların sınıflandırmaları ortaya çıkıyor. Emin olarak inananlar gerçekten emin olarak inanıyorlar mı? Yoksa kafirler mi? Ya da münafık mıdırlar? İşte bu imtihan, bu bela durumu ayetin devamında gözümüzün önüne seriliyor. Ve ondan sonra bakın neler oluyor? Şunlar oluyor. Ve iz yekulul münafıkune vellezine fi kulubihim maradun. Bu esnada münafıklar neydi? Nasıl tanımlıyorduk? İçten pazarlıklı, ruhu alım satıma meyilli duruma gelmiş, şartlara göre değişkenlik gösteren çıkarcılar. Bakın, düşman alttan üstten saldırıyor. Oraya doğru durum evrildi. Ondan önce her şey çok güzel. Ancak iş yokuşa biraz böyle Allah'tan gelen belayla zora düştü. Hemen o topluluğun içinde münafıklar belirdi. Allah hakkında zan, zanda bulunanlar. Bakın mümindiler başta. Ayeti okuduğunuzda zaten görüyorsunuz. dokuzuncu ayette. Oranın akışı bu. Ya eyyühellezine amenu ezkür nimetallahi aleykum izcaetkum cunudun. Size ordular geldiğinde. Bunu müminlerin içinden münafıklaşmış olan kimseler olarak anlayabiliriz. Bir. İkincisi onlarla beraber mümin görünüp de bu zor durumda hemen kanatlarını, yelkenleri indirip e, cıvıklaşanlar olarak da anlayabiliriz. Münafıklar şöyle diyorlar. Münafıkların yanına başka bir tanım daha var. Vellezine fi kulubihim maradun. Kalplerinde maraz olanlar, hastalık olanlar. Buradaki hastalık nereden kaynaklanıyor? Şuradan kaynaklanıyor değerli kardeşler. وَتَظُنُّونَ بِاللّٰهِ zunun. Zunune. Allah hakkında olumsuz zanlara içinde geçiriyor bu olumsuz düşünceleri, zanları ve bir karara varması gerekiyor.
Kalbinde işte kalp bir yol olarak düşünürsek oradan her türlü araç geçiyor. Her türlü şoför geçiyor. Misal. İyi olan da geçiyor, kötü her şeyin e, cins insan. İşte buradaki düşünceler de bir yol, işte kalp düşünürsek. O düşünceler içinde Allah hakkında olumsuz zanlara tabi olduğu için onlara kapılıyor ve bu kalbini marazlandırıyor, hastalanıyor. Münafıklar bir taraftan, bu kalbinde maraz olanlar da bir tarafta. Ne diyor bunlar? Ma vaadallahu ve rasuluhu illa gurura. Ne vaat etti bize Allah? Bunu bir böyle anlayabiliriz. Bize ne vaat etti Allah ve Resulü? Hiçbir şey. Sadece gurur, kandırmaca. Bizi aldattılar. Bizi kandırdılar. Bak düşman alttan, sağdan, soldan yanımıza yanaştı. Hani Allah ve Resulü bizdeydi? Niye böyle zor eziyet çekiyoruz? Yani ilk başta işte bütün bu olanlar üp, üptile, beladan kaynaklanıyor. Üptile. Allah'ın bela vermesi. Bunlar böyle bir din istemiyorlar. Her şey dört dörtlük olacak. A şıkkından en son Z'ye kadar hiç bir sıkıntı çekmeden, zorluk çekmeden giriş çıkış, buyur ödülün hoş geldin. Böyle bir ortam yok. Allah zaten belirtiyor burada. Denenmeden, sınanmadan siz inandım deyip de bırakılacağınızı mı zannettiniz? Böyle bir şey yok. İşte ilk zorlukta hemen satıyorlar. Ondan sonra ne oluyor? Ve iz kâlet taifetun minhum. Bu münafık ve hastalıklı taifeden, münafıklardan ve kalplerinde maraz bulunanlar, bunlar bir topluluk oldular, bir taife oldular. Ve iz kâlet taifetun minhum. Onlardan bir taife şöyle diyorlar. Ya ehli Yesrib. Ey Yesrib ahalisi, Yesrib halkı.
La mukame lekum ferci'u. Artık sizin burada duracak yeriniz yok. Baksanıza düşman gelip saracak. Sardı. Artık geri dönün. Burada Mekke'de Medine'ye hicret edenlere hitap var. Artık Mekke'den Medine'ye hicret ediyorlar. Oranın Yesrib eski adı. Yani buraya geldiniz ancak burada işler yolunda gitmedi. Zorluk çekiyorsunuz. Burada durmanın bir avantajı yok. Bir manası yok. Geri dönün. Ve yesteh. Ondan sonra ve yestezinu ferikum minhum. Artık onlardan bir fırka onların dediğine kulak verdi. Bu münafık ve kalplerinde marazlık olanlardan. Ve Nebi'ye dönüp şöyle dediler. En-Nebiyyü yekulune inne büyütene avraten. Nebi'ye şöyle söylüyorlardı. İnne büyütene avratun. Ey Nebi diyorlar. Evlerimiz avret, yani açıktır. Tecavüze, hırsızlığa, saldırıya açıktır. Ve mâ hiye bi avratin. Oysa onlar avreti değildi diyor Allah-u Teala. Onlar Mekke'den Medine'ye hicret ederken arkada bıraktıklarını artık neyse emanet edilmiş veya sağlam bir şekilde kilitlenmiş. Böyle anladım ben burayı. <clears throat> Onlar sadece yuridune illa firaran. Firar etmek istiyorlardı. Düşman kuşatma haberi geldi. Sağdan soldan, alttan üstten her yerden kuşatacak, bizi rezil edecek, öldürüleceğiz. Bir an önce firar etmemiz gerekiyor. Kafalarına münafıkların ve kalplerinde hastalık bulunanların kampanyaları sonucu yazılan, içlerine atılan fitne buydu.
وَلَوْ دُخِلَتْ عَلَيْهِمْ مِنْ اَقْتَارِ اَقْتَارِهَا ثُمَّ سُعِلُوا الْفِتْنَةَ لَأَتَوْهَا وَمَا تَبَلْ تَلَبَّثُوا biha illa yesira. Şimdi burada şunu da altını çizmemiz gerekiyor. Bakın ilk başta münafıklar, ondan sonra kalplerinde marazlık bulunanlar, bunlar bir tayfa olarak belirtildi. Ancak daha sonrasında bunlardan bir fırka, yani artık o görüşe saplanmış, ideolojik olarak partileşmiş, o görüşü benimsemiş Münafıklar Partisi. Onlar öyle olmuşlar ki gelip diyorlar Nebi'ye ki, ey Nebi, bizim evlerimiz saldırıya açıktır, bize izin ver. Kaçmak istiyorlar da onu bahane ediyorlar. Oysa bu zihniyette olanlara, bunların yanına dahil olsaydı diyor, her yandan, her yanlarından, ektariha, her yandan sağ sol üst alt, ektariha bu demektir. Bunların yanına her taraftan girilseydi, kuşatılsalardı, tümme fiilül fitnete, sonra onlara içlerinde bulundukları orduya karşı kalleşlik yapmak, fitne burada budur. Arkadan vurmak, hıyanet etmek konusunda, yani şöyle düşünün, ordular geldiler. Bu münafık partisi de içinde dahil olmak üzere müminler grubunu yakaladılar. Sonra bunlara söylediler. Bunlara kalleşlik yapar mısınız? Bunlardan ne cevap verirdi? Le etevha. Onların bu teklifini olumlu karşılarlar. Ve ma telebbethu biha ila yesira. Ve onlar müminlerin grubunda kalmazlar. Hemen bunların bu teklifini kabul ederler. O zor durumdan çıkardılar. Hemen kolaya kaçardılar. Evet. Yani bunların karakteri böyle diyor Allahu Teala.
Ve lekat, devam edelim şimdi. Oysa bunlar diyor Allahu Teala on beşinci ayette okursak bitireceğiz inşallah. Ve lekad kânû âhedû Allah'a min kablu. Oysa bunlar diyor Allah ile önceden sözleşenler, ayetleşenler, tutulacağına dair verilecek söz. La yuvellûne edber. Yani arkalarını dönmeyeceklerine dair Allah'la sözleştiler. Enfal suresinde geçiyor bunlar. Ve kâne ahdullahi mesula. Ve Allah ile ayetleşmek mesuliyet, sorgulanma, sorumluluk, sual edilme gerektirir. Yani bunların bu yaptıkları tamamen ahite ters oluyor. Ve burada tamamlayalım inşallah. Sadakallahu azim. Fesebbi bismi rabbikel azim.